Merhaba arkadaşlar. Excel nedir nokta com sitesi için yeni bir ders videosuyla beraberiz. Bugün de size iki hücre içeriğinin nasıl kontrol edilebileceği, nasıl içerisindeki farklılıkların ya da farklı olup olmadığını nasıl hızlı bir şekilde kontrol edebileceğimiz üzerine bir ders yapmak istiyorum. <clears throat> Tabii bu konuyla ilgili internet sitemde de blogda açıkladım ve bir örnek paylaştım. Ancak bir tane de farklı bir örneği de videoda paylaşmak istedim. Şimdi ben iki tane tablo oluşturdum. Gene il adımız ve plakalarımızın olduğu. Şimdi yaklaşık on dört tane ilden oluşan bir listemiz var ve bunların plakaları var. İki tane listemizi ama biz kontrol etmek istiyoruz. Birbiriyle hemen hemen aynı mı? Sıralamaları aynı mı? Bunu görmek istiyoruz. Bunun için çok basit bir formül var. Hemen onu uygulayalım. Eşittir diyoruz. Kontrol etmek istediğimiz birinci hücreyi seçiyoruz. Biz burada Adana'yı seçtik. Tekrardan eşittire basıyoruz. Burası, buraya dikkat edelim arkadaşlar. Burada iki kere eşittire basıyoruz. Yani bir formülün başında bir de formülün ortasında. Daha sonra kontrol etmek istediğimiz ikinci hücreyi seçip Enter'a basıyoruz. Eğer sonuç doğruysa birebir iki hücrenin aynı olduğunu bize söylüyor. Aşağı doğru bütün formülü uzatalım. Bilerek ben bazılarını değiştirdim. Yanlış olmasının nasıl olduğunu görebilmek adına. Şimdi bunu da bir koşullu biçimlendirme ile biçimlendirelim. Mesela doğruları kırmızıya boyasın. Hemen yanlışları görelim. Gördüğünüz gibi dördüncü satırda yanlış sonucunu veriyor. Çünkü birinci hücrede Afyonkarahisar yazarken ikinci hücrede Afyon yazıyor. Benzer bir şekilde dokuzuncu satırda Artvin yazarken D sütununda Artvin şeklinde yanlış bir ifade edilmiş. Keza Bingöl, Bingol olduğu gibi ve Bolu ve Bol olduğu gibi. Dolayısıyla hızlı bir şekilde listelerimizin birbiriyle aynı olup olmadığını bu şekilde kontrol edebilir. Hızlı bir şekilde yanlışları elimize düzeltebiliriz. Tabii büyük küçük harfe duyarlı olmadığı için ister büyük yazın ister küçük yazın yine doğru sonucunu alacak. Benzer durumu rakamlarda da tabii test edebiliyoruz. Aynı şekilde İki hücreyi seçip iki kere eşittire basıp sonucu doğru diye okuyabiliriz. Biçim boyacısı alalım. Gördüğünüz gibi plaka rakamların hepsi birbiriyle aynı olduğunu çok basit ve hızlı bir şekilde görebildik. Tabi rakamlarda birbirinden birbiri arasındaki farkı da almak bir yöntemdir. Ama tabi bunu metinlerde yapamazsınız. İki rakam arasındaki, gerçi gene aynısını aynısını yaptık. Evet. Eksi şöyle sıfır diyelim. Aşağı doğru çekelim. Yine ikisi arasındaki rakam farkları sıfır olduğu için ikisinin de birbirinin aynısı olduğunu görebiliyoruz. Yine koşullu biçimlendirmeden eşittir sıfır diyelim. Hepsini kırmızıya boyadı gördüğünüz üzere. Dolayısıyla plaka isimlerin birbiriyle aynı olduğunu teyit etmiş olduk. Bu dersimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.